Merhaba minik arkadaşlarım. Bugün birlikte Sıra Dışı Hediye adlı kitabımızı okuyacağız. Büyük bir sorunum var. Annemin sürpriz doğum günü kutlaması birkaç gün sonra. Peki, ona hediye olarak ne vereceğim? Ne yazık ki hiçbir şey. Hediye listesi yapmaya çalışıyorum. Şu ana kadar listeye tek yazabildiğim hediye listesi başlığı oldu. Sayfanın geri kalanı boş. Bir anda odamın kapısı açıldı. Özgür abim içeri girerek "Merhaba Ali," dedi. "Baksana anneme doğum günü için ne aldım? Bahçıvan eldiveni." Çok etkilendim. Annem bahçeyle uğraşmayı çok sever. Sevinmiş gibi görünmeye çalışarak "Çok iyi düşünmüşsün," dedim. Aslında hiç sevinmemiştim. Özgür abim haftalardır para biriktiriyordu. Bu sayede harika bir hediye alabildi. Ben hiç para biriktiremedim. Ertesi sabah hava gri ve yağmurluydu. Arkadaşım Selin beni köşede bekliyordu. Okula her zaman birlikte yürürüz. Tam merhaba diyecektim ki Selin "Dur!" diye bağırdı. "Hareket etme!" Olduğum yerde kaldım. Neden? Ne oldu? Yeri işaret ederek "Neredeyse şu toprak solucanının üzerine basıyordun," dedi. Gözlerimi devirdim. Yine de Selin o küçük yaratığı kenara koyarken bekledim. Selin, "Bak, bunlardan daha çok var," dedi. "Onları çimlere taşımama yardım et." "Kesinlikle olmaz," dedim. O yapış yapış şeylere dokunmayacağım. Solucanlardan birine baktım. Uzun ve pembemsiydi. "Toprak solucanlarından neden rahatsız oluyorsun?" diye sordu Selin. "Bence harikalar." "Bence yapış yapış, yumuşak ve iğrençler," dedim. "Ayrıca sen bir acayipsin." "Canın mı sıkkın yoksa başka bir şey mi var?" diye sordu Selin. "Canım çok sıkkın," diye yanıtladım. İki gün sonra annemin doğum günü ve hala bir hediye almadım. Zaten hediye alacak param da yok. "Sen bir şekilde halledersin," dedi Selin. Umarım haklıdır. Öğle yemeği sırasında aklıma gelen birkaç hediyeyi not aldım. Hiçbirini beğenmedim. Homurdandım ve başımı not defterimin üzerine koydum. Durumum ümitsiz.
Ertesi sabah yolda daha fazla solucan vardı. Iy! Ama üzerlerine basmamak için dikkatli bir şekilde yürüdüm. Özgür abim gizlice bana yaklaştı. Sorun ne Ali? Küçük bir solucana dokunmaya korkuyor musun? Solucanlardan birini yüzümün tam ortasına tutup salladı. Ona, solucanlardan neden korkayım diye sordum. Aslında solucanlar da en az senin kadar sevimliler. Başka bir şey söylemesine fırsat vermeden uzaklaştım. Sınıfa ulaştığımızda Selin beni kenara çekti. Şey, Ali, cebinde bir solucan olduğunun farkında mısın? Küçük pembe bir kafa ya da belki de bir kuyruk. Ceketimin cebinden dışarı sarkıyordu. Ah, iğrenç dedim. Özgür, sırtım dönükken solucanı cebime koymuş olmalı. Başka çocuklar da solucanı fark etti. Iy, dedi Elif. Neden okula bir solucan getirdin? İğrenç dedi Arda. Öğretmenim, arkada neler oluyor diye sordu. Ali okula bir solucan getirmiş dedi Elif. Öğretmenim, yeni arkadaşın mı Ali diye sordu. Aslında e, kaçak yolcu sayılır dedim. Güldü. Madem buraya gelmiş bir süre daha bizimle kalabilir. Ama kalacak daha iyi bir yere ihtiyacı var. Bu kavanoz nasıl diye sordu Selin. İçine biraz toprak ve penceredeki bitkilerden dökülmüş yaprak koyarım. Mükemmel dedi öğretmenim. Solucanı tuttum. O kadar da iğrenç değil ama yine de ona dokunmaktan hoşlanmıyorum. Onu kavanozun içine bıraktım. Solucan toprağın üzerinde yavaşça hareket etmeye başladı. Herkes kavanozun etrafında durup ona bakıyordu. Solucan ne yapıyor diye sordu Elif. Solucanların beyinleri var mı diye sordu Barış. Adını Kıvrık koyabilir miyiz diye sordu Selin. Ben de ne tarafı kafası diye sordum. Bunu hala bilemiyorum. Öğretmenim gülümsedi. Hepiniz bu akşam ödev olarak toprak solucanları hakkında bilgi edinmeye çalışın. Öğrendiklerinizi yarın birbirinize anlatırsınız. Solucan kavanozunu aldı. Şimdi yeni evine alışması için solucanımızı biraz zaman tanıyalım. Selin okuldan sonra beni kütüphaneye sürükledi.
Hediye bulmam gerekiyor diye şikayet ettim. Annemin doğum günü kutlaması yarın. Ayrıca bu ödev çok sıkıcı olacak. Kitapları karıştırmaya başladığımızda tuhaf bir şey oldu. Sıkılmayı unuttum. Solucanlar gerçekten ilginç. Kısa sürede solucanlarla ilgili edindiğimiz acayip bilgileri birbirimize anlatmaya başladık. Hangi ucun kafa, hangi ucun kuyruk olduğunu nasıl anlayacağımızı bile öğrendim. O gece gerçeklerle yüzleşmeye karar verdim. Annem için yarına kadar güzel bir hediye bulamayacaktım. Yapabileceğim tek bir şey var. Hmm, biraz sıkıcı olsa da hiçbir şey vermemekten daha iyidir. Ertesi sabah öğretmenim solucan kavanozunu ortaya çıkardı. Kıvrık toprakta tüneller açmış, dedi Su. Solucanlar toprak yiyor, dedi Barış. Ayrıca sümükle kaplılar, dedi Arda. Ona mukus deniyor, dedi Selin. Ayrıca bitkilere yardım ederler, dedi Elif. Çünkü onlar hava havalı. Öğretmenim, toprağı mı havalandırır, diye sordu. Evet, işte bu nedenle bahçe için çok yararlı canlılardır, dedi Elif. Bahçe için yararlı canlılar diye düşündüm. Solucan hakkında bilgilerin olduğu listeme baktım. Hediye listem yan sayfadaydı. Bir o listeye, bu bir listeye baktım. Hediye listesinde üç tane madde yazıyordu. Birincisi, örgü örmeyi öğren ve ona çorap ör. İkincisi, bir kek pişir ve içinden sen çık. Üçüncüsü, bahçe gereçleri. Diğer sayfamda ise toprak solucanları hakkında bilgiler yazıyordu. Yine dört maddelik. bir. Kuşlar ve köstebekler toprak solucanı yer. iki. Bazı toprak solucanı türleri kuyrukları koptuğunda yeni bir kuyruk oluşturabilir. üç. Bir solucanı ikiye kesince iki ayrı solucan oluşmaz. dört. Toprak solucanları bitkilerin daha iyi büyümesine yardımcı olur. Buldum! Diye bağırdım. Herkes dönüp bana baktı. Solucanlar bir bahçıvan için harika bir hediye olur, dedim. Öğretmenime baktım. Olurlar değil mi? Bu konuda sana katılıyorum, dedi öğretmenim. Çok da güzel bir hediye olur.
Selin okuldan sonra arka bahçelerinde toprak kazıp solucan bulmama yardım etti. Solucanlara dokunma işini çoğunlukla ona bıraktım. Solucanlar harika olabilir ama yine de biraz yapış yapış. Solucanların hepsini bir kavanoza koyduk. Kutlama zamanı neredeyse gelmişti. Gitsen iyi olur, dedi Selin. İyi şanslar. Eve koştum. Evime vardığımda kavanozu ceketimle kapattım ve gizlice odama çıktım. Solucanları hediye paketi yaptım. Ve tam zamanında aşağıya indim. Annem ön kapıya geldi. Hepimiz sürpriz diye bağırdık. Hediyeleri açma zamanı gelmişti. Annem bir sürü harika hediye aldı. Ayrıca Özgür'ün bahçıvan eldivenini çok beğendi. Geriye bir tek benim hediyem kaldı. Çok heyecanlıyım. Annem hediye kağıdını yırtarak açtı. Biri "Onlar da ne?" diye fısıldadı. Solucan mı? Eyvah diye düşündüm. Solucan hediye etmek belki de o kadar iyi bir fikir değildi. Bahçem için toprak solucanları, dedi annem. Ne harika bir hediye. Bana sıkıca sarıldı. Doğum günü harika geçti. Ama aklımdan çıkaramadığım bir şey var. Anneme gelecek yıl ne hediye vereceğim? Hoşça kalın.